Güçlü insanlar bunu anlatmaz. Çünkü anlatmak zorunda kalmazlar. Onlar bağırmaz, kendini savunmaz, ispat peşinde koşmaz. Ama girdikleri ortamda herkes fark eder. Bu videoda sana kitaplarda yazmayan, motivasyon konuşmalarında geçmeyen, gerçek hayatta güçlü insanları diğerlerinden ayıran 7 alışkanlığı anlatacağım. Ve şunu baştan söyleyeyim, bunlar iyi görünmek için değil, ciddiye alınmak için yapılan şeylerdir. 1. Alışkanlık, her şeye tepki vermezler. Güçlü insanlar her şeye cevap vermez, her yoruma girmez, her provokasyona atlamaz. Çünkü bilirler ki tepki vermek, sakar kontrolü karşı tarafa vermektir. Sessizlik bazen korkaklık değil, üstünlüktür. Bir insan sana laf attığında hemen cevap veriyorsan, zihinsel olarak onun oyununa girmiş olursun. Güçlü insanlar oyuna girmez, oyunu izler. 2. Alışkanlık, kendilerini açıklamazlar. Zayıf insanlar sürekli şunu yapar, niyetim oydu. Aslında ben öyle demek istemedim. Yanlış anlaşıldı. Güçlü insanlar bunu yapmaz çünkü kendini sürekli açıklamak, bilinç altında şunu söyler, onayına ihtiyacım var. Güçlü insanlar yanlış anlaşılmaktan korkmaz, herkesin onları sevmesini de istemez, anlaşılmak değil, net olmak isterler. 3. Alışkanlık, zamanlarını savunurlar. Güçlü insanların en net özelliği şudur, zamanlarını savunurlar. Herkese cevap vermezler. Her davete gitmezler, her mesaja anında dönmezler. Bu kibir değildir, bu öncelik yönetimidir. Çünkü zamanını kontrol edemeyen biri hayatını da kontrol edemez ve insanlar zamanına sahip çıkanlara içgüdüsel olarak saygı duyar. 4. Alışkanlık, duygularını sergilemezler. Bu bastırmak değildir, bu farkındalıktır. Güçlü insanlar üzülür, sinirlenir, kırılır. Ama bunu herkese göstermezler çünkü duygularını kontrol edemeyen biri davranışlarını da kontrol edemez. Soğukkanlılık en sessiz güç göstergesidir. 5. Alışkanlık, herkesle samimi olmazlar. Zayıf insanlar sevilmek ister. Güçlü insanlar sınır koyar. Herkese her şeyini anlatmazlar. Herkesi hayatlarının içine almazlar. Çünkü yakınlık herkesin hak ettiği bir şey değildir. Mesafe doğru kullanıldığında saygı üretir. 6. Alışkanlık, kendilerini kanıtlamazlar. Bak dikkat et, gerçekten güçlü biri ben güçlüyüm demez, ben liderim demez, ben zekiyim demez. Çünkü kanıtlamaya çalışan kişi içten içe eksiklik hisseder. Güçlü insanlar bilir, davranış konuşur, söz değil. 7. Alışkanlık, yalnız kalabilirler. Bu en zor olanıdır. Güçlü insanlar yalnız kalabilen insanlardır.
Kalabalık olmadan da var olabilirler. Onay olmadan da ayakta durabilirler. Çünkü iç dünyası güçlü olmayan biri sürekli dışarıdan beslenmek zorundadır. Yalnızlıktan kaçmayan erkek zihinsel olarak özgürdür. Güç yüksek sesle değil, sessiz disiplinle kurulur. Eğer bu videoda anlatılanlardan biri seni rahatsız ettiyse en çok ihtiyacın olan da odur. Şimdi sana bir soru. Bu 7 alışkanlıktan hangisi sende en zayıf? Yorumlara yaz.